Vay vay vay, hırsız Cumhurbaşkanına bakın siz. Sen kalk asgari ücreti otuz bin liraya, yani sekiz yüz seksen euroya çıkart. Vay vay vay, hırsız Cumhurbaşkanına bakın siz ya. Efendim Kıbrıs Cumhurbaşkanı'ndan söz ediyorum. Efendim internet sadece e, sosyal medyadan ibaret değil. Araştırma yapmak çok önemli bir şey. Şimdi hemen Kıbrıs asgari ücrete bakıyoruz. Açıyoruz, tıklıyoruz. Kıbrıs asgari ücret yazıyorum internette. Evet, karşıma yirmi dokuz bin altı yüz kırk lira, brüt otuz dört bin yetmiş lira olarak bir rakam çıkıyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Yani çük kadar ülkede, yani Türkiye'nin bir ilçesi kadar büyüklükte kurak, hiçbir doğal kaynağı olmayan bir adacıkta asgari ücret şu anda yirmi dokuz bin altı yüz kırk lira net. Şimdi geliyoruz, geliyoruz efendim. Bu kaç euro yapıyor? Euro bazında konuşacağız. Çünkü para düşüyor. Türk parası düşüyor maalesef. Efendim yirmi dokuz bin altı yüz kırk lira kaç euro yapar diye yazdım internette. Karşıma sekiz yüz kırk sekiz euro çıktı. Yani bu net olan aslında sekiz yüz seksen euro yani tam olarak. Bu e, sizin elinize geçen, Kıbrıs vatandaşının eline geçen, hemen geçiyorum. Ve şimdi Türkiye'deki asgari ücrete bakıyorum. Müslüman Türkiye'de. Evet, Türkiye asgari ücret yazdım. Ve karşıma bakın ne çıktı. dört yüz kırk euro çıktı. Yani neredeyse yarı yarısı. Ama, ama önemli bir şey var. Artık Kıbrıs da bizi kıskanıyor. Sadece Almanlar, Japonlar, Finlandiyalılar, İtalyanlar, Meksikalılar, Portekizliler, Yeni Gineliler değil. Artık Kıbrıs da kıskanıyor bizi. Çünkü bizim millet ne yapacak? Cennete gidecek efendim. Cennete gidecek. yetmiş iki tane bakire huri var orada. Memeleri yeni tomurcuklanmış. Öyle söyledi ya Audi sekiz A Ali. Audi sekiz A A Ali var yani. Cennette huriler var. İşte o yüzden kıskanıyor bizi şimdi Kıbrıslılar. Yani siz bakmayın çük kadar Kıbrıs'ın e, Türkiye'nin iki katı asgari ücret vermesine. Onlar cennete gidemeyecekler efendim. Ya. İster beğen ister beğenme Kamil. Sonuçta Kıbrıslılar da cennete gidemeyecek. yetmiş iki tane huriden mahrum kalacaklar. Ama sen gene de bu videoyu cep telefonundan izliyorsan arkadaşına da izlet. Yok bilgisayardan izliyorsan hoparlörü sonuna kadar aç. Komşular da uyansın Kamil. Neden? E çünkü amacımız milleti uyandırmak Kamil. Başka bir derdimiz yok bizim.